Bugün Vietnam'dan Laos'a doğru yola çıkıyorum. Hue üzerinden Laos'a geçerek iki aktarma ile Laos'un Pakse şehrine ulaşacağım. Bu sefer otobüs biletini turizm acentelerinden almak yerine direkt yerli bir otobüs firmasından alıyorum. Bunun da bir bedeli oluyor tabii. Saatlerce süren yükleme işlemleri, boş koltukların tavana değercesine kolilerle doldurulması, en arka koltuğun hiç müşterileri kullandırılmaması derken Laos bana bir otobüsten maksimum ne kadar verim alınabileceğini hızlı bir şekilde öğretiyor. Yaklaşık dört saatte bir yemek molası veriyoruz. Neyse ki kimse ne istediğimizi sormuyor ve masa direkt olarak donatılıyor. Laoslularla ilk diyaloğum bu masada oldu. Hatta erkekleri vodka bile ikram ettiler. Her ne kadar yolculuğum kötü başlamış olsa da Laoslulardan aldığım ilk hissiyat oldukça iyiydi. Merhaba arkadaşlar, bugünkü durak Laos Pakse. Pasaport işlemlerinden sonra yola devam ediyoruz. Yaklaşık on iki saatlik yolculuğun ardından Sino şehrine ulaşıyor ve burada aktarma yapacağımız diğer otobüsü bekliyoruz. Otobüs yaklaşık yarım saat sonra geliyor. Otobüsün koridorunda yerlere çuval koymuşlar. Üzerine basa basa yürüyorsunuz. Neyse ki yumurtaların bir kısmını kucağımıza vermediler. Yaklaşık iki yüz elli kilometrelik yolu altı saatte gidiyoruz ve nihayet Pakse'ye ulaşıyorum. Laos'ta şöyle bir olay var. Burada fazla yol yok. Köy yolunun iki şeritli halini hayal edin. Mevcut yollar ise genellikle beton yollar. Bu kadar. Biraz da olsa uyumak için kalacağım hostele gidiyorum. Hostelde benim dışımda kalan bir gezgin daha var. Bu gezgin şimdiye kadar Laos'ta diyalog kurabildiğim tek kişi. Hostelde abartılı şekilde bulunan korkuluklar dikkat çekiyor. Her odaya çift kişilik yatak koymuşlar. Sanırım ranza koymalarını gerektirecek kadar talep olmuyor. Diğer dikkat çeken ayrıntı ise odada lavabonun olmayışı. Laos biraz ilginç başladı. Bu saymış olduğum özellikler sadece bu hostelde mi geçerli yoksa Laos kültürünün bir parçası mı henüz bilmiyorum. Laos bana küçük sürprizler yapmaya devam ediyor. Güne muhtemelen daha güzel uyanılamazdı. Kendi diline ve para birimine sahip olan Laos, Güneydoğu Asya'nın en yoksul ülkesi olup iki bin yirmi üç yılı itibariyle yaklaşık sekiz milyon nüfusa sahipti. Tek partili sosyalist bir cumhuriyet olarak yönetilir. Tam adı Laos Demokratik Halk Cumhuriyeti olup batıda Tayland ve Myanmar, güneyde Kamboçya, kuzeyde Çin ve doğuda Vietnam tarafından çevrelenmiştir. Laos'un yaklaşık iki yüz otuz bin kilometre karelik yüz ölçümüne rağmen denize kıyısı bulunmamaktadır ve zamanında Fransız sömürgesi olmasından dolayı aynı zamanda Fransızca ülkede ulusal dil olarak kabul edilmektedir. Laos kendi dillerinde bin filin ülkesi anlamına gelmektedir.
Laosluların yaklaşık yüzde altmış beşi Theravada Budizm'ine inanmaktadır. Theravada, yaşlıların öğretisi ya da eski öğreti anlamına gelmektedir. Erken dönem Budizm'ine en yakın olup göreceli olarak daha tutucudur. Theravada Budizm'inin öğretilerinden birisi de saygı ve sakinlik kavramlarını öne çıkarırken ego, hırs ve açgözlülük gibi kavramları yok etmektir. Burada böyle bacak bacak üzerine atmak gibi hareketler saygısızlık olarak yorumlanmıyor. Aslında erkeklerden öyle çok fazla bir talepleri yok. Ancak mesela turist bir kadın diyelim. Yani <sighs> omuzları açık bir elbise giymesini değil de omuzları kapatan bir bluz giymesini öneriyorlar. Bunun daha uygun olacağını düşünüyorlar. Yaklaşık yüzde yetmişi ormanlık olan Laos'ta insanların yarısından fazlası kırsalda yaşamayı tercih etmektedir. Laos'ta toplam arazinin yüzde beşinde tarım yapılabiliyor ve halkın yüzde sekseninin geçimi bu şekilde sağlanıyor. Birleşmiş Milletler'in en az gelişmiş ülkeler kategorisinde yer alan Laos'un nüfusunun yüzde kırkı yoksulluk sınırının altında yaşamaktadır. Bu durumun sebeplerinden birisi de Laos'un denize kıyısının olmaması olarak gösteriliyor. Laos'ta toplam arazinin sadece yüzde beşinde tarım yapılabiliyor. Çünkü Laos'un çoğu dağlarla kaplı ve Vietnam Savaşı'nda buraya çok fazla bomba atılıyor ve hala tonlarca bombanın patlamadığı düşünülüyor. Yani insanlar bu bölgelere gitmeye korkuyorlar ve dolayısıyla tarım yapamıyorlar. Laos, komünizm ile yönetilen beş ülkeden biri durumunda. Fazla bilinmeyen, dünyadan izole edilmiş, turist akınına hiç uğramamış bir ülke. Dolayısıyla el değmemiş ve bozulmamış doğası aslında bu ülkenin yapılabilecek en güzel reklamı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar ziyaretçilerine kapılarını kapatmış ve iki bin iki yılına kadar da bazı müzik tarzlarını yasaklamış tek partili bir ülke hayal edin. Ülkede yollar çok kötü. Kırsalda elektrik bir var bir yok. Turistik olmayan bölgelerde sıcak su yok. Sağlık sistemi öyle kötü durumda ki insanlar ameliyat olabilmek için bile yurt dışına gitmeleri gerekiyor. Burada devlet memurları dışındaki herkese sağlık hizmetlerinin ücretli olduğunu öğrendim. Özel polikliniklere gitme gibi bir seçeneğiniz de var ancak aşırı pahalı. Laos'un en çok ihraç ettiği ürün kahve olup bunun yanı sıra tekstil, kauçuk, ahşap ve mısır gibi ihracat kalemleri de mevcuttur. En fazla ticareti Çin, Vietnam ve Tayland ile yapmaktadır ve ithalatının yaklaşık olarak yüzde altmış altısını Tayland'dan sağlamaktadır. Aynı zamanda Çin, Vietnam ve Tayland, Laos'a en çok yatırım yapan ülkelerdir. iki bin yirmi iki yılında yüzde iki nokta yedi büyüyen Laos, iki bin yirmi üç yılında ise yüzde üç nokta bir büyüme beklemektedir.
Laos dünyanın en yoksul ülkelerinden biri durumunda. iki bin yirmi üç Ocak itibariyle Laos'taki asgari ücret yaklaşık yetmiş dolar. Laoslularda aşırı bir sakinlik var. Bunun sebeplerinden biri olarak da Theravada Budizm'inin öğretileri gösteriliyor. Diğer Asyalı insanlar tarafından genellikle sıcakkanlı ve kibar olarak tanımlanıyorlar. Dışarıda kadınlar ve erkekler birbirine oldukça mesafeli davranıyor. Şöyle ilginç bir bilgi, burada birinin başına dokunmak oldukça kaba bir davranış olarak kabul ediliyor. bin sekiz yüz doksan üç ve bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında Fransız sömürgesi olan Laos, bin dokuz yüz kırk beş yılında Japonların saldırısına uğruyor. bin dokuz yüz kırk altı ve bin dokuz yüz elli üç yılları arasında yeniden Fransız sömürgesi olan Laos, her ne kadar Vietnam Savaşı'nda taraf olmasa da Vietnamlıların Kuzey ve Güney Vietnam arasındaki bağlantıyı kurmak için kazmış olduğu tünellerin ya da kullandığı yolların bir kısmı topraklarından geçtiği için Vietnam Savaşı sırasında Laos topraklarına iki milyon ton bomba düştüğü ve bu bombaların yarım milyon ton kadarının patlamadığı tahmin ediliyor. Bu şu demek oluyor, bin dokuz yüz altmış dört ve bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında Laos topraklarına her sekiz dakikada bir bomba düşmüş. Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz doksan yedi yılına kadar atılan bombaların yerlerini vermeyi reddetse de sonrasında bu bilgileri paylaşmaya karar veriyor. Ancak tüm bu bombaların temizlenmesinin en az elli yıl süreceği tahmin ediliyor. Dolayısıyla hala her sene Laoslular bu bombalardan dolayı hayatlarını kaybediyorlar. Bu patlamayan bombaların çoğu küme bombaları. Bir gövde içerisinde onlarca hatta yüzlerce küçük ebatlardaki bombaları hayal edin. Bunlar uçaktan atıldıktan sonra bir kısmı düştükten sonra patlıyor, bir kısmı ise patlamıyor. Ve Laoslular her geçen gün bu patlamayan bombalardan dolayı hayatlarını kaybetmeye devam ediyorlar. Pakse'de şartlar oldukça yorucuydu. Bir süre sonra yapacak hiçbir şey bulamıyorsunuz. Her yer saat on bir gibi kapanıyor. İngilizce konuşabilecek birini bulabilmek bile çok zor. Merak ettiğiniz o kadar çok şey varken diyalog kurabileceğiniz neredeyse hiç kimse yok. Pakse'de geçen üç günün ardından Don Det Adası'na doğru yola çıkıyorum. Aslında rotamda bu adaya gitmek yoktu. Her ne kadar gerçek kültürü görebileceğim yerleri gezmeyi daha çok istesem de sorularınızı cevaplayacak biri olmadıktan sonra bunun fazla bir kıymeti kalmıyor. Yaklaşık dört saat yolculuğun ardından tekneye bineceğimiz noktaya ulaşıyoruz. Teknenin belirli bir çalışma saatleri yok. Belirli bir fiyatı var ve bu fiyat ödendikten sonra tek kişi de olsa seyahat edebiliyorsunuz. Yaklaşık on beş dakikalık yolculuğun ardından Don Det Adası'na ulaşıyoruz. Bugünkü durak Don Det.
Don Det Adası, Laos'un dört bin adalar bölgesinde yer alan yaklaşık beş yüz nüfusa sahip, hiçbir aracın olmadığı, bu civarda konaklama hizmeti sunabilen ender adalardan biri. Buraya dair öncelikli olarak şundan bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi üç yılındayız ve burada A T M yok. Eğer illa nakde ihtiyacınız varsa debit kartınızdan ya da kredi kartınızdan bir işletmeye yüzde on komisyon vermek şartıyla nakit çekebilirsiniz. Hemen bir bisiklet kiralayıp kalacağım bungalova doğru yola çıkıyorum. Adanın ortası adeta çöl gibi. Sadece nehir kıyılarına yerleşkeler inşa edilmiş. Adanın bütün çevresini dolaşan yaklaşık yedi kilometre uzunluğunda bir patika var. Hemen hemen her yer yürüme mesafesinde. Adada araç bulunmuyor. Ulaşım çoğunlukla bisikletlerle sağlanıyor. Yaklaşık beş dakikalık pedal çevirmenin ardından kalacağım bungalova ulaşıyorum. Double bed Laos'ta o kadar lüks görünüyor ki. Diğer merak ettiğim detay ise banyo. Sadece banyonun varlığına bile razıyken üstüne bir de sıcak su olduğunu görmek o kadar güzel ki. Bungalovun konumuna gelecek olursak nehrin hemen yanına konumlanmış ve tüm bu hizmetlerin karşılığı günlük sadece dört dolar. Fakir ülkelerin bu tarz avantajları olabiliyor. Mesela burada günlük kırk dolara krallar gibi yaşayabiliyorsunuz. Nehir kenarında pedal çevirirken tesadüfen bir düğüne denk geliyorum. Olan biteni anlamaya çalıştığım sıra bir masadan davet geliyor. Hiç hayır der miyim? İki kelime konuşamadan bu kadar eğlendiğim başka bir ortam olmamıştı. Her ne kadar görüntüler olmasa da burada ilk defa Laosluların pilavı ekmek gibi yediklerine şahit oldum. Ekmek gibi derken, e, kastettiğim şey şu. Şimdi buradaki pilav daha böyle yapışık, sticky rice olarak geçiyor. Çünkü eğer tane tane yaparsanız chopstick'le bunları alamazlar. O yüzden biraz böyle lapa birbirine yapışık şekilde sunuyorlar. Ve Laoslular bu pilavı elleriyle alıp aynı bizim ekmeğe şekil verdiğimiz gibi pilava şekil vererek onu yemeğe banarak yiyorlar. Buna ilk defa burada şahit oldum.
Burada bir işletmeye girdiğiniz zaman sizden ayakkabınızı çıkarmanız isteniyor. Hijyene önem verdiklerini hiç zannetmiyorum. Ancak belki de bunun sebebi karşınızdakine saygınızı gösterme şeklidir. Bilmiyorum. Burada restoran işleten bir aileyle tanışıyorum. Restoran Dondet ve Donkon adalarını birleştiren köprünün hemen yanında bulunuyor. Restoran küçük bir aile işletmesi. Fiyatlar oldukça uygun. Sıkma meyve suları yaklaşık bir dolarken noodle çorbalar bir buçuk dolar kadar. Turistler için kahvaltı hizmeti kısmen düşünülmüş. En pahalı kalem ise balık. Ortalama beş dolar kadar. Burada içtiğim çorbalar Vietnam'daki çorbalara kıyasla daha sade. Vietnam'da çorbaya konulan malzemeler burada ayrı bir tabağa konmuş. Meyve suları efsane, gözümün önünde yapılıyor. Sadece meyve, süt ve buz karışımı. Şöyle ilginç bir bilgi öğrendim. Her ne kadar Laos geçimini tarımdan sağlayan bir ülke olsa da Tayland'dan ciddi derecede gıda ithalatı yapıyor. Bu ithalat kalemlerini her ne kadar tek tek söyleyemesem de çorbaya konan en basit sebzenin bile Tayland'dan geldiğini öğrendim. Geleneksel Laos evleri ahşap ya da bambudan yapılıyor. Zemine çakılan ve kolon görevi gören ahşap ayakların üzerine evler inşa ediliyor. Evin altında kalan boşlukta ise Laoslular genellikle hayvanlarını besliyor, iş ekipmanlarını tutuyor ya da gıdalarını stokluyorlar. Evlerin etrafı genellikle meyve ağaçlarıyla dolu. Bu ağaçların arasında sebze üretimi de yapıyorlar. Her ne kadar kırsalda geleneksel Laos evleri daha yaygın olsa da şehirler büyüdükçe sayıları her geçen gün azalmaktadır. Laos'ta sıcak tropikal iklim egemendir. Ülkenin yaklaşık olarak yüzde altmışı yeşillikle kaplanmıştır. Hava sıcaklıkları özellikle ülkenin güney kesiminde bütün yıl boyunca yirmi beş derecenin altına düşmez. Dolayısıyla yılın her dönemi açık plajları mevcuttur. Burada modern dünyayı çok uzaktan takip eden bir ortam var. Daha az dokunulmuş, daha az tahrip edilmiş bir ortam. Dolayısıyla Laos birçok şeyin saf halini görme fırsatı sunuyor. Buradaki evlerin çoğunda televizyon göremedim. Görmüş olduğum tek tük olanlar da tüplü televizyonlardı.
Bu civarda ziyaret edilebilecek ender yerlerden biri olan şelaleye doğru yola çıkıyorum. Aslında şelaleye giden yol açık ancak asma köprünün güvenilirliği konusunda bir uyarı asmışlar. Köprü çelik halatlarla desteklenmiş. Ahşap kalaslar o kadar zarar görmüşler ki yatay koyarak köprü boyunca basamaklar arasında uzun boşluklar oluşturacağı için dikine yerleştirmişler. Mekong Nehri'ni ilk kez burada bu kadar şiddetli akarken görüyorum. Köprüyü geçtikten sonrası biraz korkutucu. Birkaç çocuktan başka kimseler yok. Yakınlarda ev de görünmüyor. Ne yaptıklarına ve buraya nasıl geldiklerine dair hiçbir bilgim yok. Her ne kadar şelalenin sesini duymaya başlasam da daha fazla ilerlememeye karar veriyorum. Bisikletle turladığım sırada bir okula denk geliyorum. Çocuklar hemen fark ediyorlar. Hatta aynı Vietnam'da olduğu gibi hemen davet ediyorlar. Laos'ta en popüler spor aslında futbol. Ancak Laos milli takımı iki bin on dört yılında gerçekleşen Asya Futbol Konfederasyonu Şampiyonlar Ligi turnuvası dışında hiçbir turnuvaya katılabilecek başarıyı gösterememiş. iki bin on yedide Asya Futbol Konfederasyonu'nun başlatmış olduğu soruşturmada bir Laos kulübü şike yapmaktan dolayı suçlu bulunmuş ve birçok yöneticisi ve futbolcusu ömür boyu sahalardan men edilmiştir.
Good job, guys. Good job.
Bye bye, guys. Bye bye.
Burada kalmış olduğum yaklaşık bir hafta boyunca neredeyse her gün geldiğim restoranı işleten aileyle bugün vedalaşıyorum.
It's kind of All right. Okay.
Bu bilekliğin beni seyahatlerimde koruyacağına ve uğur getireceğine inanıyorlar.
Thank you. Really nice to meet you. All right.
Laos, bugüne kadar gezmiş olduğum en fakir ülkeydi ve burada görmüş olduklarım çalışmamanın, öğrenmemenin ve yorulmamanın bedelinin ne olduğuydu. Zorluklardan gelmiş, felaketler yaşamış, ömürleri mücadeleyle geçmiş halklar genellikle paylaşarak yaşamayı öğrenmiş halklar oluyor ve bu durum bu tarz ülkeleri gezmeyi daha keyifli hale getiriyor. Ancak bunun arkasında maalesef ki bol bol acı oluyor. Bugün burada son günüm. Yarın sabah Kamboçya'ya doğru yola çıkıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.